Sen geçenlerde bir şey söylemiştin. Hani baban seni kimseye vermem, kimse istemesin demiş ya.
Evet.
Ben de seni isteyecek adamın durumu zor olacak anlaşılan demiştim. Sen de galiba demiştin.
Hatırlıyorum.
Gerçekten zor mu olacak?
Beni istemeye mi geleceksiniz?
Öyle olmuyor mu bu işler?
Ne bileyim. Şaşırdım işte, biraz ani oldu.
Hasret, ben daha fazla beklemek istemiyorum. Bir an önce evlenelim artık. Ne oldu?
Senin böyle... Yani bu kadar net konuşmana alışamadım ben.
Daha net bir şey duymak ister misin? Bu akşam seni istemeye geliyoruz.
Ne? Sen delirdin herhalde Murat.
Neden? Olmaz mı?
Annem yok bugün. İzmir'e gitti. Yarın gelecek.
O zaman yarın geliriz.
Tamam. Yarın olur.
Cevap vermedin hala. Zor olacak mı seni istemek?
Yarını bekle bakalım.
Ulan tam da isim yazan bölüm gitmiş, görüyor musun? Neyse buna da şükür. Buna da şükür. Bekle beni Paris, geliyorum.
Ne haber kız, bal çiçek?
İyi.
Of.
Bak yarım saat oldu daha hala yok.
Ay sana ne be kızım, karışmasana sen ya.
Ama sen ne anlarsın canım?
Kız.
Ne oldu Kadriye teyzem?
Cihan aradı.
Ha.
Ay, Hasret'i mutlu olsun yeter dedi.
İyi iyi bak aferin güzel demiş.
Ne?
Ama Hasret çok pişman olacak ha.
Teyzem öyle konuşmasana.
Vallahi pişman olur mu olmaz mı bilemem ama ben Hasret'in yerinde olsam o turneye hemen giderdim.
Cafer ne olacak?
E o da gelir benimle.
Doğru ya.
Seni aldılar da Cafer kaldı deli manyak.
Ee,
Öf.
Anam kız. Ben eve gideyim de şu kobra manyağına bir bakayım. Al şunları da ha.
kız. Kaynanan nasıl?
Kız vallahi çok iyi. Anam şeytan kulağına kurşun, pamuk pamuk.
Aman bugün canım cicim der, yarın tepene bile. Görürsün gününü.
Kobra! Lan! Nereye gitti gene bu? Kobra!
Görüşürüz.
Hasret!
Tamam, görüşürüz. Merhaba Gülnaz.
Merhaba.
Hı.
Evet Hasret Hanım, bir açıklama bekliyorum.
Ne açıklaması abla?
Kız daha ortada söz yok, nişan yok. Beyefendi kızımızı alıyor gidiyor.
Abla bak.
Bakamam vallahi hiç itiraz istemiyorum. Bundan sonra ben ne dersem o olacak. Onlar da iyice bilsin duysunlar. Bu evin bir ağırlığı var. Ben varım burada.
Abla, Muratlar yarın beni istemeye geliyorlar.
Ben anla. Ne? Sahibi kız.
Evet, az önce konuştuk. Yarın geliyorlar.
Anam Abbas'ı kız.
Gülnaz, ben okula gidiyorum.
Hı. Bana bak.
Ha.
Lan yarın hasret istemeye geliyorlarmış.
Hı hı.
Hadi ya.
<laughs>
Vay. İyi gelsinler bakalım. Gelecekleri varsa görecekleri de var. <laughs> Hadi görüşürüz.
Hadi. Kız sen şimdi yarın mı dedin?
Evet.
Anam kız nasıl yetişecek o kadar şey? Yetişmez ki. Sen söyle onlara seneye gelsinler.
Ya abla yapma şöyle ya.
Kız hemen evleneceğiniz mi şimdi?
Evet.
Kurban olurum kız, sen şimdi gelin mi olacaksın Hasret'i?
Yarın akşam mı?
Evet anne.
Bu kadar çabuk.
Hı hı. Aslında bu akşam gidecektik ama Saime Hanım yarın akşam gelecekmiş.
Vallahi hızına hayranım oğlum.
Yetiştirebilecek miyiz her şeyi?
Hayatım bir çikolata bir çiçek. Nesi yetişmeyecek ki? Yüzüğü Murat halleder.
Ne bileyim ben, şaşırdım işte.
Şimdiden tebrikler oğlum.
<laughs> Ben de tebrik ederim. Bakma böyle şaşırdığıma, çok sevindim.
Teşekkür ederim.